Ve herkese merhaba. Bugün sizinle beraber Minecraft'ın birinci bölümü, yani bu kanalın ikinci videosu, Minecraft'ın birinci videosu. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Ya bu zaten şeyler yani yapılması lazım. Yani çok şey var ya. Çok şey, çok yapılacak şey var da. Mesela barınak yaparız. Barınakta bir sorun yok. Barınak biter yani. Barınakta bir sorun yok. Yani barınak şuraya bir çıksam olacak. Allah'ım tuşları unuttum ben ya. Kapıyı niye kapatıyorsun abisi? Şimdi kendime bir güzel bir yer bulmam lazım. Çok güzel bir yer bulmam lazım. Niye? Çünkü inşallah bana vurmaz. İnşallah vurmadı. Bak challenge yapıyorum. Bu goleme vurana kadar çok konuşmuyor. Ve konuşmuyor. Oh be. Oh be. Üç tane demir verdi bunun için. Senin ben ağzına tüküreyim. Golem. Ya golem. Şimdi beni sinirlendirme. Demiri varmış. Uuu. Şimdi inşallah balta vardır. Balta istemesen balta çıkar ya. Yok böyle bir şey. Ama şunları giyelim ya. Şunlar lazım olur. Oh be. Ha, kazmayla bir şeyler. Şimdi ben bunları bir şey yapacağımı biliyorum. Bir tane lazım zaten bunlardan zaten. Böyle verdim. Bir tane yaptım. Bundan koydum. Koyduktan sonra da sopa yaptım. Yaptıktan sonra da balta yaptım. Bu kadar basit oldu. Ve yani ev için onu toplayacağım. Yani ev için yani onu toplayacağım. Ve ne yapalım? Yani şey illa böyle indireceğiz. İndir, indir, indir. Şimdi tamam indirdim. Boom. Tamam. Şöyle yaptım. yirmi bir tane. Yetmez. Ve onu topluyoruz biraz. İki tane. Tam. Bunları dönüştürüp ve biraz ya çok küçük bir ev değil. Biraz küçük. Arkadaşlar bu çok büyük olmadı mı ya? Çok küçük bir ev. Şöyle idaretlik bir ev yapacağım da sonra zaten şeyime bakacağım yani. Değiştirim illa bu eve iki bir geliştiririm de. Abi şöyle yap. Daha birinci gündeyiz abi. Daha bir gün bitireceğiz Minecraft'ta da. Ben şunları şöyle yapacağım. Şöyle şuralarını. Abi şu da olsa tam yerinde. Abi bir tane blok, iki tane blok lazım.
Aha şuradan çıktım. Aa, ben şimdi bir daha çıkacağım. Ne yapacağız? Yok. Zaten buralar editlenecek. Yani ben burada editlerim, hızlandırırım. Ve tamam, bu ev bitti zaten. Evde bir ev kısaydı. Bir de şu şeyi almaya gideceğim. Bir tane al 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 bir tane al. Beleş oraya yerleş. bir, iki, üç, dört. Ve yani burası ve yani çok burayı çok daha düzenleyecek de şu an daha iyi gidiyor. Ve buraya şuradan meşaleler falan alacağım ya. Bak şimdi bak. Girdim meşale. Beleş. Değil mi? üç tane yeter ya. Bizim eve üç tane yeter. Çünkü niye yetmez? Bak Allah'ım. Ve bir tane girişe koyacağım. Ve bir tane meşe kapı yaptım. Biz bunları şimdi neyle yapacağız? Bunları böyle yaparız da. Ee, biraz şey gibi böyle çok yavaş ya. Hadi be. Ha, bunu hızlandırırım arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu çok iyi oldu. Ve hala şey, hala biraz şey yapacağız yani. Çok şeyler yapacağız ve ne diyorlar ona, çok gerisi yok. Çok diyorum gerisi yok ama. Nereye koyacağım ben bunu? Nereye koyabilirim abi? Nereye koyabilirim? Ne oldu eşek? Bunda Volkswagen yetti. E. Herkesi getirdim. E. Bu. Rapiş. Selamlar olsunlar. Ve şunu da koydum. Tamam. Bu kadar. Bu böyle. Tamam, devam ettik. Buraya kapıyı niye koyduğumu bilmiyorum. Sebepsiz yere. Oynanan gün sayısı bir. Şimdi yiyecek bulacağım. Gelin lan buraya pislikler. Gelin buraya. Öldüreceğim. Gel aldım. Burası uf aldım. Burası. Bunu aldım tekte. Altı tane o. Siz aldım tekte. Siz alacağım tekte. Gel lan. Gel lan. Girerim ki oradan. Yes, yes, yes. Ve bunları aldım ve biraz yani şu taraflara gitmek istiyorum. Umutlarlı benim abisi bende ve bende duracak. Alayım şunları. Vergi. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Şarkı yaptım ama biraz da şey lazım yani, biraz da tempo, biraz tempo olur. Biraz ama bak çok az bir tempo olursa bak evde kaç dakikada giderim hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, iki, dört, altı, sekiz, on bir, on, dokuz, sekiz, on dört, seksen altı, dokuz, üç, dokuz, dört, dokuz, altı. Ve evin kapısına gireceğim arkadaşlar. Hemen geldim, yirmi dört saniye.
yirmi dört saniyede gelmesem belki video yirmi dört saniye uzayacaktı. Ve bunu aldım. Oo, buraya koydum abi. Buraya. Benim evime şundan bir tane lazım. Benim olabilir mi? Başka ne istiyorsun canımın içi? Benim evde var artık. Senin evde yok artık. Ve tosi pasabor. Bu işte de basarım. Ender babiler tanır. Başka? Abisi git. Kırdım. Bak kırarım. Heh, git. Babiler tanır. Oo, bana yetişir hemen. Her zaman yapar spor. Abisi git git git. Heh be. Abisi artık böyle ya. Ve arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.